Güzel insanlar, saygılar, hürmetler. Yeni bir balık avı malzemesi kategorisi Deneyen Adam kanalındasınız. Ne aldık? Nereden satın aldık? M S O Teknoloji'den M S O Olta Balıkçılık Paslanmaz Çelik Yemleme Sepeti satın aldık. Hem tatlı su hem tuzlu su için bir yemleme sepeti. Ürünü birazdan ne yapacağız? Videoda göstereceğiz size. Biraz küçük ama tatlı bir tip ve tasarım güzel dostlar. Bizim oldukça hoşumuza gitti. Yorumlara bakıyorum. Yorumlar her zaman tekrarlıyorum, bu firmada oldukça iyi. Umarım da iyi olmaya devam eder. Güzel ürünler getirdikten sonra, değil mi? Kaliteli ürünler getirdikten sonra zaten bizim de görevimiz ne? Bu tür firmalara hak edene hakkını vermek dostlar. Hadi şimdi firma ürün hakkında bize ne bilgiler vermiş kısaca aktaralım. Özellik olarak balık avcılığında içine kokulu yem koyup altına bağlayacağınız yemli iğne ile balık avlayabilirsiniz demiş. Videonun devamında göstereceğiz. Klipsler var hakikaten. Fırdöndü gibi. Bakın şurada bir fırdöndü var. Yine yukarıda bir fırdöndü var. Takımınızın altına veya yine üstüne bile ne yapabilirsiniz? Bu kafesi yerleştirebilirsiniz. Sağlam mı dostlar? Vallahi bana sağlam geldi. Zaten iddia da şu şekilde, bakın, paslanmaz çelik denmiş. Fakat hangi materyalden olursa olsun bu tür ürünleri tuzlu suda kullandığınızda lütfen işiniz bittiği zaman dostlar tatlı suyla durulayın. Bu çok önemli. Paslanmaz diye bana göre bir şey yok. Zamanla hatta deniz suyuna karşı bu paslanmaz çeliklerin zaten dipdiri durması, bakımları yapmazsanız mümkün değil gibi bir şey diyebilirim size. O yüzden ben ne yaptım? <laughs> Gerekli açıklamayı size yaptım. Tuzlu suda kullandınız, çıkartın, durulayın. Ben asistlerimi bile ne yapıyorum? Tuzlu suda kullandıktan sonra çıkartıp duruluyorum dostlar. Hadi şimdi ürün geldi. Hep beraber neye benziyor bir bakalım. İzlemeye devam.
Evet dostlar, ürün elimize sorunsuzca ulaştı ki narin bir ürün, nazik bir ürün, kibar bir ürün diyelim. Bakın, paslanmaz çelik olduğunu iddia ediyor firma. Bu bir yemleme kafesi. Paslanmaz olması çok büyük artı. Niye? Paslanırları kullanıyoruz ve maalesef iki üç kullanmada ne yapıyoruz? Artık çöpe atıyoruz. Bakın üstte bir fır döndü. Alt kısım yine bir iple bağlanmış. Bu kısımda yine balığın dikkatini çekecek ve aynı zamanda şu deliklerden geçmeyecek tasarım için buralara boncuk konulmuş. Bakın Ve üst kısım tam kafes. Yaylı bir mekanizmaya sahip. Şurada iki tane yay var. Buraya yemimizi koyuyoruz. Böyle güzel kokan, yani balığa güzel kokan, bize pis kokan yemimizi koyduğumuz zaman ne yapıyor? Aşağıda takımı koyduğumuz zaman bir yayma işlemi yapıyor. Bu kokuya da ne yapıyor? Balık ilgi gösteriyor. Başka alanlarda kullanmak mümkün mü? Mümkün. Bunun bir büyüğünü alabilirsiniz. Daha büyüğünü alıp da teknenin başka bir yerinden, avlanmadığınız bir yerinden bir iki yüz gramla üç yüz gramla aşağı sallayabilirsiniz. Diğer yandan da avlanma işini yapabilirsiniz. Sadece tatlı suda değil, tuzlu suda da iş görecek bir fonksiyona sahip. Zaten paslanmaz olması başlı başına güzel bir etken diyebiliriz. Ürünü gördünüz. Altta yine fır döndü. Üst kısım fır döndü ve alt kısım yine bakın bir kilitli fır döndüye sahip ki ne yapıyoruz? Burayı iyi düşünmüşler. Bu kilidi açıp bizim takımı buraya takıyoruz. Faydası olur mu? Deneyenlerin ne yapacağız? Yorumlarını alacağız ama bu ürünler de firmada hakikaten işin ehli bir firma. Güzel yorumlar alıyor. Zaten firma başlı başına güzel yorumlar almış. O yüzden de dikkatimizi çekti. Yine kısa bir video oldu ama umarım faydalı olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. bin videoya doğru gidiyoruz. dokuz video bitti. Yavaş yavaş bine geçeriz. Diğer videolarımızı da izlemeyi unutmayın. Sağlıkla kalın.